Öyle kolay değil gidiyorum diyebilmek. Arkanda bıraktığın koca bir şehir, koca bir yalnızlık varken, yürüdüğümüz Arnavut kaldırımlı taş sokaklarda ayak izlerin durur. Hatırlıyor musun? Seni ilk seviyorum dediğim o yağmurlu günü ve sana ne kadar güzel olduğunu söylerken bile utangaç, kaçamak bakışlarla itiraf ettiğimi. Şimdi gidiyorum,unut çıkar aklımdan beni diyorsun. Oysa ki ben seni kalbime mıhlamışım. Kolaysa gel çıkar, sök kalbimden seni. Oh, kolay mı sandın öylece çekip gitmeyi? Kolay mı sandın sensiz bu şehirde nefes alabilmeyi? Ve kolay mı sandın sensiz yaşayabileceğimi? Hadi git. Hadi git, sensiz de yaşamaya alışacağım. Sensiz de nefes almaya alışacağım. Ama bil ki sensizlik içimde koca bir yara kalacak. Sensizlik içimde koca bir yara. Yaşadığım her gün, aldığım her nefes seni bana hatırlatacak. Unutma sevgilim, unutma. Ben sensiz de yaşamaya alışacağım. Sensiz de yaşamaya alışacağım. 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 Alışacağım.